Deli dolu geçtik ateş hatlarından. Sevgim korkuyla beraber büyüdü içimde. Sevdikçe korktum, korktukça daha çok sevdim. Er geç birbirini boğacaktı bu duygular, biliyordum. Neden sonra farkına varıyor insan, ayağına takılan bütün taşları yoluna kendi döşediğinin. Senin yarınlara inancın benden yüklüydü. Daha cesaretliydin. Planı çatılmamış yarınlara ektiğin umutlar er geç açacaktı, biliyordun. Deli sevdalı çocuk ruhumun nicelerinin uğruna kıyametler kopardığı değersiz değerlere sırt dönmüş güvenli saflığında bir sonsuzluk buldun kendine ve hayatımızın resimlerini çizdin duvarlarımıza. Sonra birden yeşil bir kentte ılık bir yaz gecesine astın beni. Sevdalı ömrümün dakikası beş para etmedi. Ödedim, cümlelerim seni taşımaktan yorgun düştü. Son sözün ve son anın efendisi olmaya bilenmiş yüreğine yenildim. Geçmişten nefes alıp geçmişe nefes verdim. Anılar kemirdi yüreğimi, felç oldu hislerim. Zamanın çoktan dibe çöktüğü kum saatimin belinden tek bir saniye bile süzülmüyordu. Ters çevirmeye cesaretim yoktu. Çünkü yeniden başlayacak bir hayatın korkağı olmuştum. Aşkların sonrasında hüzün vardır. Ya sen hüznü boğarsın ya da hüzün seni boğar. Ama birisi kanatlarını kırarsa eğer, yaralı kuş rolüne soyunacağına yürümeyi denemelisin, hayata dönmelisin. Bunları düşünebilmek bile kendime dönüşümdü ve sonunu infaz ediyordu içimde. O gece yüreğimden sağ çıksaydın eğer, ölen ben olurdum. O gece hayatın lekesiz bir anında seni intihar ettim. Şimdi katil benim.
Artık güncemde bir boşluksun. Yavaş yavaş taze anıların altına gömülüyorsun. Ve sana ait sandığım her şeyin aslında benim olduğunu anlıyorum. Hiçbir duygunun tek ilhamı değilsin. Kendimi keşfettikçe seni kaybediyorum. Ve ufkuma sensizliği korkusuzca geriyorum.